Türkiye'nin ve dünyanın en büyük takımı olan Fenerbahçe'mizin maçı başladı.
Nilsson, Çağlar karşıya doğru faul.
İnşallah üç sıfır bizde, bir gol Cengiz atar, bir gol Batshuayi, bir tane de defans oyuncusu atar ama hangisi?
Serbest vuruş kararı. Nilsson uzun topları indiriyor genelde.
üç sıfır rahat bizde. Bu turu rahat geçeriz.
Amora çok tehlikeli kariyer sezonunu son.
İnşallah kupaya, kupaya kadar. Fred ne olur kafa.
Nilsson vurdu Nilsson savunmadan dışarıya gidiyor. Az önce söylediğim Amora'yı içeri topu kaptıkları anda kalemize yakın bir oyuncu vardı.
Yan toplar tehlikeli dedik. Durmadan korner kullanıyorlar ya.
Hemen destek geldi Nilsson'a sağdan soldan. O da şut açısını yakaladı. Yine Fred.
Hadi be, hadi.
Şimdi Fred.
Fred ne olur oyna artık.
Arda çıktı.
Oosterwolde. Oosterwolde geçti ilk rakibini.
Tadic.
Yeniden aldı Oosterwolde.
Hadi.
Baktı içeriye, çevirdi.
Vur lan.
Arkaya doğru geçti Osayi Samuel.
Allah vur.
Sakin ol sakin.
Osayi yerde faul Faul kararında Batshuayi.
Oo, hakeme bak. Bravo. Bravo. Bu hakemlerle nereye kadar? Bu hakem Belçika'nın hepsini Fenerbahçe tribünü kapsamış.
Batshuayi karşılıyor.
Bu hakemlerle nereye kadar?
Tehditlerle gitti Amora Jitu.
Bırak bırak bırak. Yedim maçı da ilk dakikadan kime vereceğini belli etti.
Oosterwolde.
Allah aşkına İsmail Hoca, Allah aşkına.
Oosterwolde.
Real Madrid'de mi oynuyor? Barcelona'yla mı oynuyor? Ne, ne bu futbol ya?
Kornerden geçmesi
Şu rakibe bak, Belçika Ligi'nin lideriymiş. Değeri altmış altı milyonluk takım Belçika Ligi'nin lideri. Hadi lider olsa kaç yazar? Sen altmış altı milyonluk takıma iki yüz altmış altı milyonluk takımla oynuyorsun. iki yüz milyon fark var şu oynanan futbola bak.
kaldı geride. Haydi Cengiz koş koşu.
Hadi be, hadi Cengiz ya.
Sihirli ayağını.
Hadi güzel bir duran top.
Cengiz yaptı ortayı Çağlar'a doğru.
Süper orta.
Çağlar indirdi.
Vur!
Batshuayi!
Gol! Gol! Gol!
Batshuayi!
Michy Batshuayi. Ne dedim? Ya Batshuayi yazacak demedim mi? He?
Bir sıfır öndeyiz.
Vur Batshuayi.
Batshuayi kontrol. Batshuayi Tadic. Haydi
Allah'ım yapma, yapma ya.
Tadic. Szymanski, Ferdi. Tadic, Fred de geldi. Ferdi çok gösterdi ama topu geri kazandı. Oosterwolde. Oosterwolde biraz da topu açtı ayağından.
<laughs> Allah'ım ya. İki.
Oosterwolde.
Bravo Oosterwolde.
Bravo Oosterwolde.
Bravo Oosterwolde.
Girdi araya, ters kademede kornere gönderdi.
Yan toplar hep tehlikeli oluyor. Dikkatli olmak gerekli.
Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Union Saint-Gilloise. Makina Sykes, Nilsson, Burgess yine geldiler.
Bu makine saat iki.
Yine altı kişi geldiler. Ceza sahamıza Amora yayda bekliyor.
Yan toplara dikkat. Biz
Puertas yaptı ortayı. Liva, Livakovic. Puertas.
çıkar çıkar.
Puertas çıkartmadı golü oradan.
Vur vur vur.
Osayi yerde, karar devam.
Yürü. Bir gol daha gelmez mi?
Kontra atak şansı Fred.
Ayağı Fred oyna artık.
Fred iyi döndü.
At.
Nefis döndü. İçeri Amora.
Vurdurma.
Amora bravo Bravo Fred, bravo Fred.
Of of of. Fred'e bak sen, adam yaptığı hatayı nasıl telafi ediyor.
Burgess taç.
Şu Arda Güler'i bir aylığına da olsa kiralasak mı artık? Şu Swansea yerine. Eyvah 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 eyvah. Çağlar sakatlandı, sakatlandıktan sonra defansa çok rahat giriyorlar ya.
Çevirdi, orada kimse yok. Allah'tan orada kimse yok.
Of, ikiyi bulmamız lazım. İkiyi bulmamız lazım. Atma ya.
Dušan Tadic, Batshuayi içeride, Szymański yakın. Dušan Tadic.
Tadiç ne olur vitesi geri, geri çekme ya.
Döndü Szymański.
Tadiç ne olur ya.
Fred.
Of Fred süpersin.
Bir topuk pası Szymański.
Hadi Fred.
Fred. Döndü Fred. Verdi Szymański. Fred'e topuk pası.
Fred muhteşem Fred, Fred.
Girdi içeriye. Ortaya çıkmadı.
Özledik be Fred.
Ama
Hadi. Ah be ah.
üstten dışarıya Ferdi bomboş.
Hadi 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 olacak.
Ferdi'ye geçirdi.
Ah be ah ya yeter ya.
Batshuayi'ye geçmedi. Karşı hata izin vermeyelim. Krunic Bozon'u bozamadı.
Ya niye soktun İsmail Hoca? Krunic'i niye aldın oyuna ya? Ya niye aldın Krunic'i oyuna ya?
Nilsson şimdi dikkat edelim. Nilsson. Nilsson verdi pasını.
Ya İsmail Hoca neden ya?
Kapattı orayı yine Djiku ters kademe.
Neden? Neden alıyorsun Krunic'i ya?
Ters kademe.
Ya takımın Fred'le İsmail'i bozma abi.
Djiku'da.
Sen ne düşünüyorsun Pendik maçını? Bu maçı kurtardı mı Krunic'i? Ya Krunic
Nilsson Lapusin'i alalım. Lapusin bomboş. Lapusin döndü. Kapattı yine Djiku. Huertas. Djiku. Djiku her yerde bugün Djiku. Muazzam bir performans. Osayi Samuel.
altıya.
Döndü geriye Kent.
Kent.
Haydi olsun. İki olsun. Ceza sahasında yatarak müdahale. Yatarak müdahale alamadık.
Yapma be, yapma ya.
İsmail bravo sana.
Bravo İsmail.
İsmail Yüksek. Muazzam bir enerji koydu bugün.
Ah be Kent. Kent niye forma giymedin bu maç daha iyi anladık Kent.
Kalbini koydu, yüreğini koydu sahaya İsmail.
Of. Oosterwolde bitti diyor.
Nasıl bir gol?
Oosterwolde.
Bu nasıl bir gol?
Böyle bir gol yok.
Ayağına sağlık.
Böyle bir gol yok. O kaleden aldı. Bizi o bizim kaleden aldı.
Gol.
Adam kaleden kaleye gol attı.
Sol stoper. Ayağına sağlık.
Ah.
Penaltı beklentisi var Mert Hakan Yandaş'ın. Burgess orada. Ferdi'nin itirazları.
Penaltı değil mi ya?
dört dakikalık ilave süre.
Abi değdi ya.
Artı dört oynanacak. Bakalım Mert Hakan.
Değiyor.
Bol açık burada. Bilmiyorum bir uyarı gelecek mi?
Koyayım sen artık.
Bak hakem daha gidin gidin diyor da değiyor.
Bu süreci inceleme sürerken oyuncular arasında gerginlik çıktı.
Bu kadar inceleyecek bir şey yok. Yani neyin kararı bu? Yok korner falan değil. Penaltı. Penaltı abi, neyi inceliyorsun?
Evet, yani bu kadar uzun sürmesi bile çok enteresan.
Penaltı. Neyi inceliyorsun? Penaltı. Adam değiyor, bir de bunu incelemeye çağırıyorlar. Yazıklar olsun ya size var hakemler. Yazıklar olsun. Direkt çaldırsana penaltı. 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 Hadi üç dedim. Maç başında üç sıfır dedim.
Penaltı kararını verdi maçın hakemi Ribeiro.
Maç başında üç sıfır dedim. Yemin ederim üç sıfır demiştim.
Topun gerisinde Tadic geldi.
Tadic. üç sıfır. Bitti. üç.
Dušan Tadic. Fenerbahçe'nin sanatçısı. Fenerbahçe'nin